Dostlar günaydın. Biz yine yollardayız. Ertuğrul kardeşimle dün akşamki canlı yayında belirtmiştik. Biz Çatalan yolundayız. Sayca'da farklı bir merayı deneyeceğiz. Evet, bu arada ekibi görebiliyorsunuz. Ethem günaydın.
Günaydın abi.
Nasılsın, iyisin bugün inşallah?
İyiyim abi, Allah'a şükür. Bir sıkıntımız yok.
Hazırsın.
Vallahi ben hazırım da balıklar hazır mı hazır değil mi onu bilmiyorum abi.
<laughs> Onu gidince soracağız balıklara.
Evet abi.
Hazır mısınız bakalım diye.
Yani.
Ertuğrul sen ne yapıyorsun kardeş?
Uyanmaya çalışıyorum.
Uyanmaya çalışıyorsun. Büyük çocuk uyuyor. <laughs> Günaydın, uyandı.
Günaydın.
<laughs> Çok uykusuz kalmış. Gece uyuyamamış. Heyecandan, heyecandan. Balığa gideceğim heyecanıyla. O büyük balıklar rüyana mı girdi yoksa? <laughs>
Fener'e sinirimden uyuyamadım.
Fener'e sinirinden uyuyamadın. <laughs> Evet dostlar, meraya da az kaldı. Meramızda görüşürüz bakalım. Dostlar günaydın tekrar. Şu an meramızdayız. Meramız karşı tarafta Sayca Köyü görüyorsunuz. Sayca Köyü'nün Boğaz'ın karşı tarafı. Merhaba gençler. Evet, karşı tarafta da bulunduğumuz sol tarafta da yukarıda büyük bir çiftlik var. Biz daha önce bu çiftliğin sol tarafına gidiyorduk. Mustafa Bey'e yeni bir koordinat verilmiş. O koordinatı tam noktaya geldik. Bakalım kısmetimizi bugün bu merada arayacağız. Oltalarımızı attık. Ben size daha sonra oltalar hakkında, kullandığımız takımlar hakkında tam detaylı bilgi de vereceğim.
Alakam Mustafa. Yeni yapılma yani.
Önce bir kahvaltı. Açayı oynamıyor maalesef. Hadi bakayım Ertuğrul.
Şey nerede?
Evet, ilk vuruş.
Hani takılmıyordu bu da.
Takıldı mı la? Bazı yerler takılıyor diyorlardı. Demek ki buralar mı?
Geliyor mu?
Geliyor abi, geliyor.
İp oynamıyordu.
Kalaman mı açık?
Abi gelsin de sivrisi gelsin. Üstümüzde.
Hadi bakayım. Bu şu araya şey yapma da.
Sazan lan. Limit altı atalım.
Atalım bunu ya. Bakalım. Evet. İlk balık. Ve yine boili.
Evet abi.
Hadi bakayım, hayırlı olsun ama geri salalım bunu.
Tamam abi tamam.
Haydi Mustafa, hadi bakayım, hadi hadi hadi.
Ya Mustafa abi takılmaz takılmaz. Bekle. Serbest bırak. Götürsün.
Bıraktım da. Bu da güzeldi ha. Bak balık bu burası böyle çekemez.
Limit üstü inşallah. Az öncekini bıraktık.
İnşallah bu iyi gelecek.
Yani he, şu limit üstünü yakalayak da öğlene bir balık yiyek artık yani.
Takıldı arkadaşlar.
Gevşet olmasa sen bırak ipi, o kendi uğraşsın.
Bekle. İpini bırak. Üstadı görüyorsun değil mi? Üstada verin, üstad yakalasın ya.
Oo, güzel bir sivri burun.
Üstad yakalasın. O ne lan? Besmele çek diyorum lan sana.
Gördün mü bak adam.
Ya sen ne biçim bir insan oldun gittin be.
İyi hadi bakalım. Yiyecek balık çıkıyor. Hadi Mustafa.
Eline sağlık canım benim.
Ya da
Evet yine boili. Mısır duruyor, boiliye vurmuş. <laughs>
Nerede boyluların lan?
Şeyde evet, geleli ne kadar oldu Ertuğrul?
2 saat oldu abi.
2 saattir boilimiz aynen duruyor. Şimdi küspeli de biliyorum tek iğne kullanmak gerekiyor ama biz her iki şu gördüğünüz sahte boili, şu da orijinal bizim yaptığımız. Mukayese etmek adı için küspeliyi iki takım yaptık. İki iğne yaptık. Yoksa tek tek iğne kullanıyoruz. Hangisini tercih edecek onu merak ediyoruz. Yeni yer arayışındasın Mustafa.
Durmuyor öbür taraf. Yer değiştiriyor.
Yeni şanslar, yeni yerler deniyor.
Yeni oyun, yeni şans. Oyuncu değiştirmek <laughs> lazım aslında. Biz taktik değiştiriyoruz sadece. Sana güveniyoruz ve inanıyoruz. Yazdan bir hava ama. Çok güzel bir hava var. Bunu balıkla da süslersek çok daha güzel olacak yani. Ya Menge'ye mesela o kadar gittik Mustafa. Hiç Menge'de geceledik mi? Gecelemedik. <laughs> Bir defa.
Kamış da.
Hem kamış alacağım hem 2-3 tane sallama atacağım oraya.
Şeyi de götür.
Neye?
Gizli bir yeme var ya.
Tamam.
Şöyle önümüzü biraz gizli yere.
Abi hem derin ora.
Oralar derin.
He.
Ama açık.
Dersin tutar bunu tutar.
Evet.
Ama ora çok derin.
4,5 saat oldu. Boilimiz hala aynen duruyor.
Duruyorsa çekmeyin.
Dostlar merhaba. Tekrar kahve vakti geldi. Mustafa Bey saat kaçtaydı Ertuğrul?
9'daydı da bugün aksattık.
Bugün aksattık Mustafa Bey. Yani saat 9'da mutlaka Türk kahvesini içmesi gerekir. Damak zevki çok kuvvetlidir Mustafa'nın. Öyle her Türk kahvesini beğenmez.
Beğendim, doğru.
Ben de internette araştırdım. Özellikle bir dostumuz da tavsiye etti. Sedirkent kahvesi var dedi. Mutlaka bunu bir deneyin dedi. Ben de internetten getirttirdim Sedirkent kahvesini. Bugün özellikle Mustafa Bey'e önce bir demleyeceğim. Özellikle şey usulü, Grek usulü ve Bulgar usulü.
Közde mi?
He. Közde aynı çay gibi demleyeceğiz Mustafa. Üste koyacağız. O yavaş yavaş demlendikçe dibe doğru çökecek. Ama Mustafa Bey'e de birer tane de hediye aldım ben. Mustafa'cığım yani çam sakızı çoban armağanı. Buyur canım, bir tanesi senin.
Mustafa natalar işte grekler. Evet.
Ertuğrul abi biri de senin.
Teşekkür ederim abi.
Birini de yapalım şimdi bakalım Mustafa Bey'e. Kahvesiz çıkmam abi diyor.
Sedirkent kahvemiz demleniyor.
Direkt usulü.
Grek usulü.
Mustafa'nın atalarının usulüyle.
Grek ve <laughs> ben bunu Ertuğrul Yunanistan'da da bu şekilde içtim. Bulgaristan'da da. Ama Yunanistan'da içtim, kum, kızgın kuma gömülüydü.
Seven.
Kızgın kuma gömülüydü.
O tadı hiçbiri vermez abi.
Ama Bulgaristan'daki közdeydi. Yine bakın kahveler üstte, karıştırmıyoruz. Yavaş yavaş o demlenecek. Aynı çay gibi.
O içi sallandıran bak.
Yok yok.
Dalga değil.
Abi kökünü dibini sallandırıyor, görmüyor musun?
Buna vuruyor. Buna vuruyor fakat o kadar büyük değil.
Şeyi. Demiri sallıyor.
Büyük değil yani boiliyi yutamıyor. Ya da yuttuysa da zoraki yutmuştur o boiliyi.
Baksana demir sallanıyor.
Onu yutsa alıp gider.
Var mısın iddiaya?
Çünkü sanırım bu küspeli takım, onun ağırlığı da şey.
Bunda balık var. Çekeyim mi?
Bir kontrol et elinle. Hissedersin. Yani balık vuruyorsa, varsa hissedersin.
Oynatsan basar basar.
Küspeli takım ya. Onun küspenin de ağırlığı var. Vursun bakalım ya. Ertuğrul siesta vaktin geldi kahveyle herhal. Ama bir eksiklik var içimizde ya. Mustafa kim yok?
Ölçeceğim yok ya.
Vallahi yani onun yokluğu, küçük cücük yokluğunu hissediyor yani.
Küçük cücüğüm. Minik cücüğüm.
Yani bütün işleri bize bıraktı, gitti. Özçağ, çabuk gel Urfa'dan. Bekliyoruz seni ha.
Olmayınca oltalara da vurmuyor.
Evet Özçağ, yani sanırım keramet sende gibi gözüküyor. Yine de sen varken bir şeyler alıyorduk. Ertuğrul çok pis pis bakıyor şimdi buradan.
Dem gel Özcan.
Kardeşime Barış Manço'dan Bal Böceğim şarkısını armağan ediyorum.
<laughs> Özçağ'cığım,
Söyle bakalım. Nasıl bir şeydi söyle bakalım.
Mustafa kahvemiz nasıl? Sedirkent kahvesi.
Çok güzelmiş ya.
Oo, devamı gelir inşallah. Alırız. Sipariş veririz gene. Sen de baktın tadına Ertuğrul.
İçtim abi, içiyorum.
Oo. Hadi afiyet olsun bize. Evet, 6. saat hala boynu gördüğünüz gibi.
Martıya bak.
Huşu içerisinde balık avımıza devam ediyoruz.
Hoca okuyor.
Hoca okuyor.
Hu Allah diyor.
Biz de buradan eşlik ediyoruz hocaya. Balıklar da bize eşlik etseler çok daha güzel <laughs> olacak.
Mevlüt'e geçti. Bıraktı ki.
Var.
Ne alaka bıraktıysa bu zil çaldı.
Bıraktı mı? <laughs> Bıraktı mı yoksa?
Herhalde bıraktı abi.
Hayvanı yutmasına bile müsaade <laughs> etmedin.
Abi çekiyorum çekiyorum gel bu neredeymiş ya? Zaten yemde kalmamış ya.
Bak boyluyu yemiş, gördün mü?
He abi.
Boyluyu götürmüş arkadaş. <laughs> Vay kerata vay.
Evet, müziğe devam.
<laughs> Oltaları her 2 saate yakın süre içerisinde kontrol ediyoruz. Şu an 8. saat. Boilimiz hala takımımızda duruyor. 8 saattir erimeden fakat yumuşaklığını hissedebilirsiniz. Duruyor.
Ne atıyor lan o?
Mustafa kolay gelsin. Temizlik bitti mi?
Vallahi sabahtan beri temizliyorum.
Valla mıntıka tertemiz oldu.
İyi biteceği yok.
Ama bulunduğumuz yer çok temizlendi.
Sabahtan beri herhalde
O hayaletler neydi öyle ya? Ya mecburen poşetleri doldurduk, arabaya götürdük. Kalanları da bu şekilde mecbur imha edeceğiz.
poşetin içinde buz gibi bir şey var. Ne var? Adam taş koyup poşetle yem atarmış.
Poşetle yem atıyorlar ya.
Terbiyesizler. Doğayı kirletiyor.
Evet. Ama meramız tertemiz oldu.
Bayağı temizledik ama hala var.
Eline sağlık.
Ne anlatıyorsun? Sivri burun belli. Ya yani şey ısırmış sazan. Kapar ya. Onu uzağa atıyor her yere.
Akşam olunca bir hareketlilik başladı yavaşça. Bizim süremiz dolunca başlıyor <laughs> hareketleri bunların.
He. Kestim.
Almadı mı Ertuğrul? Gene mi vurdu?
Kalamayı kapat. Takıldı mı?
İndi de bir alayım biraz. Gıcık alıyorum şimdi oradan oraya.
Şunu izliyordum.
Onda da mı var?
Şunu izliyordum ben aslında.
Getir asayım. Boşluk ver bana.
Güzel bir vuruştu ama. Ama taktı gene. Hadi bakayım.
Boş geliyor lan.
Allah Allah.
Aha ağırlaştı vallahi. Deri mi getirip ne yap?
Olabilir. Ne ulan gene?
Deride kozalak takılmış.
Allah Allah. <laughs> İyi yani her şeyi gördüm de bunu <laughs> da ilk defa görüyorum. <laughs> Mustafa kozalak o kadar ne güzel tasma. <laughs>
Oğlum gelirken yolda takıldı. Boş geliyordu çünkü.
Allah Allah. <laughs>
Çok güzel vuruyor.
Çek bayım abi çek.
Geliyor geliyor geliyor. Güzel bir balık geliyor.
Haydi bakayım. Takma abi. Güzel bir sivri bu.
Evet. Neye Ertuğrul görüyorsun?
Abi boyluya tabii ki.
<laughs> Evet.
Güzel bir balık.
Evet. Hadi bakalım.
Boylu de bayağıdır duruyor.
Evet, bak hala duruyor. Bak hala duruyor bak.
Evet.
Hala duruyor.
Sabahtan beri.
Saat kaç şu an Mustafa?
17-15.
17, 5 saat. Sabah 7'de 5 saat 10 saati geçti.
Aynen.
10 saati geçti, hala da duruyor. Akşam ezanı okunuyor. Mücadele hala devam ediyor.
Uzak bakacağım.
Nerede?
Ertuğrul bu kaçıncı ağ çeken karşıda?
Bir oraya çektiler abi bak. Bir o tarafa çektiler. Bir oraya çektiler.
Evet, çektiler 2, 3,
2, 3. Bir de buraya çektiler 4.
4.
Çatalanın her yerine ağ çekiyorlar.
Evet, göğe Çatalan'da ağ çekmek yasak.
Yasak.
Ama Çatalan'ın her tarafına ağ çekiyorlar.
Ağ çekiyorlar.
Ne zaman? Hava kararmaya başladı mı hemen ağları çekmeye başlıyorlar. Biz bunu
Öğleden sonra başlıyorlar.
yetkililere bildirek.
Biz kerzik, enayiyik ya biz. Olta bekliyor.
Baksana adam oraya oturmuş. Ha zil.
Öbürü görükmüyor bile.
Ha, öbürü orada gözükmüyor.
Öbürü görükmüyor bile. Kayanın orada. Gene bir kaya başı bulduk.
<laughs>
Ertuğrul şu burnun önünde kıyıda balıklar bak suyun yüzünde. Bak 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 görüyor musun?
Evet dostlar. Saat 6:30 görüyorsunuz. Sabahki attığım, saat 6'da attığım boyni hala duruyor. Pardon, 6, 7'de. 7'de yalan oldu. Yani 5, 11,5 saattir boyli hala duruyor. Bakalım. Bakın. Hala esnekliğini koruyor. <laughs> Yani bir 6 saat daha rahatlıkla gider. Ethem hayırlı olsun, iki tane bunun sırrı limit üstü.
He abi. He abi.
Gittin getirdin geldin.
Abi yapacak bir şey yok. Ama keşke gündüzden çıksa da çalışsaydı daha iyi olurdu.
Evet. Hava kararmaya başlayınca hafiften oynamaya başladı balık.
Aynen abi, aynen.
Gördün ama her tarafımızda da çevirdiler hala.
Aynen, aynen. Böyle bir şey yok ya.
Bunu artık yetkililere buradan ve biz de söyleyelim.
Abi valla
Çatalan'da yasak şu an.
ben zaten dernek üyesiyim. Dernek başkanına söyleyeceğim.
Ha?
Gerekirse şeye yazı yazsın. Av korumaya, valiliğe yazı yazsınlar.
Valiliğe evet.
Bu kadar ağ atılmaz ya. 5. 6. şeyi seti gerdiler ya.
Evet.
Yani yazık, hala da seriyorlar yani.
Hala da seriyorlar. Hala da seriyorlar.
Yani. Kısmet abi.
Evet.
Saat 7, boilie hala duruyor. Biz de toplanmak zorundayız artık. Meradan gidiyoruz. Dostlar merhaba. Saat 7:30. Biliyorsunuz 9'da sokağa çıkma yasağı başlıyor. Onun için yolumuz yaklaşık 1 saat Kozan'a. 7.30'da biz Mera'yı terk ettik. Şu an yavaş yavaş İmamoğlu yoluna doğru geçiyoruz. Oradan da Kozan'a geçeceğiz. Meramız Sayca'daydı. Sayca'nın farklı bir yerine gittik bu sefer. Farklı bir merayı denedik. Nasıldı günümüz? Önce Ethem'le başlayalım. Kaptan şoför.
Vallahi. Abi gün iyi bir vuruşla başladı. Ondan sonra biraz durdu. Sonra gene ufak tefek işte burun sivri aldık. Sazana hiç denk gelemedik bugün. Bir tane geldi. Onu da bıraktık zaten.
O da bıraktık limit altı olduğu için.
Yani. Ama burada yani balık uman hiç boşa gelmesin buralara. Çünkü bu yasak sadece bizi ilgilendiriyor galiba. Bu insanların yasakla masakla bir işi yok.
Evet, evet. A'dan bahsediyor.
Evet,
Çünkü A seriyorlar her tarafa.
sadece bizim olduğumuz koya 5 ayrı yerden serdiler. Yani bu hayvan büyüme ihtimali sıfır yani hiç. Kimse buralara şeye gelmesin yani büyük balık tutarım umuduyla gelmesin. Tutacağı olta balıdır yani bir karış maksimum.
O da akşam üzeri vuruş başladı.
Evet.
Onlar da geldiler akşam ağlarını, balığın geçiş güzergahlarının hepsini kapattılar.
Yani.
Bu konuda biz yetkililerden özellikle son Ağustos 2020 sirkülerinde Çatalan ve Sani Bey Barajı'nda ağ yasağı var.
Yani.
Kesinlikle ağ yasağı var.
Yani. Ama uygulamayı yapan bir birim yok abi. Yani kimsenin takip ettiği yok bu işi.
Kontrol mekanizması yok.
Evet.
Yani bizce bunu hep konuşuyoruz. Barajlar bellidir. Bu barajlardan para kazanan şirketler de bellidir.
Evet.
En azından şirketlere bu sorumluluğu verip şirketler yani bir sahil güvenlik gibi her baraj bir botla yani barajları rahatlıkla kontrol edebilir.
Yani. Olabilir. Yani.
Yani yazık, yazık, yazık.
Yani devletimizin MAK kararları, uyguladıkları, avcılara uyguladıkları kararlar sadece bilinçli avcıya. Onlar da zaten bizim gibi insanlar zaten nasıl av yapacağını bilir, ne yapacağını bilir. Ama diğer insanlara hiçbir şekilde yasaydı, kanun da etki etmiyor abi.
Yani evet, bu bizim gerçekten kanayan bir yaramız. Diğeri de zaten biliyorsun hayalet.
Evet abi.
Yani burada da yine her tarafta hayalet vardı.
Yani.
Yani bu konuda duyarlı olmaya çalışalım. Çünkü tamam bizler zamanında balık yakaladık, güzel balıklar, ama bizim çocuklarımız ne yakalayacak? Evet Ertuğrul'cum, sen ne diyorsun bugün?
Birkaç tane sivri burun aldık abi. Güzeldi yani. Fena değil. Ama emeklerimize yazık yani. Balık çıkması mucize yani. Ne diyeyim ki?
Evet, Mustafa'cığım?
Yazık.
Valla balığımızı yedik.
Evet.
Pikniğimizi yaptık. Bol bol çay içtik.
Evet, hava da çok güzeldi. Yani gerçekten bir yaz günü gibiydi.
Harika bir hava vardı. Yaz günüydü.
Rabbim bize izin verdi bugün. Gerçekten mükemmel bir hava vardı. Ha bu arada yeni boilimizi denedik.
Evet.
Sabah 7'de attığımız boili saat akşam 7'de hala ve ben onları çıkarttım.
Şeydeydi abi. Oltadaydı.
Bir sonraki avda aynı o sudan çıkarttığım boilileri tekrar kullanacağım. Yani yaptık, oldu. Evet, kapatmadan önce Etemcim, Türker Manga
Türker Manga'ya üye olun.
YouTube'dan abone olun.
YouTube'dan abone olun. Beğenmeyi unutmayın.
Beğenmeyi de unutmayın. <laughs> Ethem'i özellikle beğen.
Özcan'ın görevi bana geldi bugün.
<laughs>
<laughs>
Hemen butona basın diyor.
Öyle diyor.
Böyle diyor. Bu like yapın diyor. Like yapın diyor. <laughs> Evet dostlar, bir başka balık avımızda görüşmeden önce ben de diyorum abone olmayı unutmayın ve videolarımızı beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı da unutmayın. Hepinize iyi akşamlar.